Kehf 32-44. Onlara örnek olarak şu iki adamı ver. Bunlardan birine üzümlerden oluşan iki bağlık vermiş, bağların çevresini hurmalarla donatmış, aralarına da ekinler serpiştirmiştik. İki bağda yemişlerini vermiş, o adamdan hiçbir şeyi eksik bırakmamıştı. İkisinin ortasından bir de nehir fışkırtmıştık. Adamın bir geliri vardı. Bu yüzden arkadaşıyla konuştuğu bir sırada ona şöyle demişti. Ben malca senden zengin, insan unsuru bakımından da güçlü ve onurluyum. Ve böylece özbenliğine zulüm ede ede bağlığına girdi. Şöyle konuştu. Bunun sonsuza değin yok olacağını sanmıyorum. Kıyametin kopacağını da sanmıyorum. Ama eğer Rabbime döndürülüp götürülürsem bundan daha iyisini bulacağımdan eminim. Kendisiyle konuşan arkadaşı ona şöyle dedi. Sen seni topraktan, sonra meniden yaratıp sonra da bir adam olarak biçimlendiren kudrete nankörlük mü ettin? Lakin o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam. Bağına girdiğinde maşallah kuvvet yalnız Allah'tandır desen olmaz mıydı? Gerçi sen beni malca ve evlatça senden basit görüyorsun ama olabilir ki Rabbim bana senin bağından daha değerlisini verir. Seninkinin üzerine de gökten yanlış hesap karşılığı olan bir afet gönderir de bağlığın yalçın bir toprak kesilir. Yahut suyu dibe çekilir de bir daha onu isteyemezsin bile. Derken bütün ürününe el kondu. Bağ sahibi çardakları üzerine çökmüş bulunan bağ için harcadıklarına vahlanarak avuçlarını ovuşturuyor ve şöyle diyordu. Ne olurdu Rabbime hiç kimseyi ortak koşmasaydım. Allah'ın berisinden kendisine yardım edecek bir topluluğu da çıkmadı. Kendi kendini de kurtaramadı. İşte böyle bir durumda dostluk ve koruma hak olan Allah'tandır. O, karşılık verme bakımından da hayırlıdır, iş sonuçlandırma bakımından da hayırlıdır. Kehf 50-53. Hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik de İblis dışında hepsi secde etmişti. İblis cinlerdendi. Kendi Rabbinin emrine ters düştü. Şimdi siz benim beri yanımdan onu ve onun soyunu evliya mı, dostlar mı ediniyorsunuz? Hem de onlar sizin düşmanınızken. Zalimler için ne kötü bir değiştirmedir bu. Ben onları göklerle yerin yaratılmasına da kendilerinin yaratılmasına da tanık tutmadım. Ben sapıp gitmişleri yardımcı edinecek değilim. Bir gün Allah şöyle diyecektir. O bir şey zannettiğiniz ortaklarımı çağırın. Hemen çağırdılar ama onlar kendilerine cevap vermedi. Biz onların aralarına tehlikeli bir uçurum, yıkıcı bir düşmanlık koyduk. Suçlular ateşi gördüler de onun içine düşeceklerini anladılar. Fakat ondan kaçıp kurtulmaya bir yol bulamadılar.
Kehf 100-110. O gün cehennemi gerçeği örten nankörlerin önüne koyuvermişizdir. Onlar, gözleri benim zikrim, Kur'an'ım karşısında perde içinde olan insanlardı. Dinlemeye dayanamıyorlardı. Gerçeği örten o nankörler, bazı kullarımı benim yanımdan, yöremden evliya edineceklerini mi sandılar? Biz cehennemi bir konuk evi olarak gerçeği örten nankörler için hazırladık. De ki, amelleri bakımından hüsrana en çok batanları size haber vereyim mi? O kimselerdir ki, dünya hayatındaki çabaları boşa gitmiştir de onlar, sanayileşmeyi, işi hala güzel yaptıklarını sanırlar. Bunlar Rablerinin ayetlerini ve ona ulaşmayı inkar etmişler de bütün amelleri boşa çıkmıştır. Bu yüzden kıyamet günü onlar için hiçbir ölçü tutturmayız. Onlara hiçbir değer vermeyiz. İşte böyle cezaları cehennemdir. Çünkü nankörlük ettiler. Ayetlerimi ve resullerimi eğlence aracı yaptılar. İman edip barışa, hayra yönelik işler yapanlara gelince onların konuk evleri Firdevs cennetleri olacaktır. Sürekli kalacaklardır orada. Çıkmak istemeyeceklerdir oradan. De ki, Rabbinin kelimeleri için deniz mürekkep olsa, Rabbinin kelimeleri tükenmeden önce deniz mutlaka biter. Bir o kadarını daha getirsek de yetmez. De ki, ben de sizin gibi bir insanım. Ancak Tanrınızın bir tek Tanrı olduğu bana vahyediliyor. O halde Rabbine kavuşmayı uman, barışa, hayra yönelik iş yapsın ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ona ortak koşmasın. Nahl 1-4. Allah'ın emri geldi. Onunla yüz yüze gelmekte acele etmeyin. Tüm varlığın tesbih ettiğidir o Allah. Arınmıştır onların şirk koştuklarından. Kullarından dilediğine melekleri, emrinden olan ruh ile şöyle uyarın diyerek indirir. Gerçek şu, benden başka ilah yok. O halde benden sakının. Gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Arınmıştır onların ortak tuttukları şeylerden. İnsanı bir spermden yarattı. Bir de bakmışsın insan, açıkça kafa tutan bir hasım oluvermiştir. Nahl 17-37. Yaratan, yaratmayana benzer mi? Hiç düşünmüyor musunuz? Allah'ın nimetlerini saymaya kalkarsanız onların sonunu getiremezsiniz. Allah gerçekten gafur ve rahimdir. Allah sizin gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da bilir. Allah dışında yakardıklarınız hiçbir şey yaratamazlar. Onların kendileri yaratılmaktadır. Hayat bulmaz ölülerdir onlar. Ne zaman diriltileceklerini bile bilmezler. Tanrınız bir tek Tanrı'dır. Böyleyken ahirete inanmayanlar kibre saplandıkları için kalpleri inkarcı olmuştur. Hiç kuşkusuz Allah onların sakladıklarını da açığa vurduklarını da biliyor. Hiç kuşkusuz O büyüklük taslayanları sevmiyor. Onlara Rabbiniz ne indirdi dendiğinde şöyle derler.
Öncekilerin masallarını. Şunun için ki onlar kıyamet günü kendi günahlarını tamamen yüklendikten başka ilimsizlik yüzünden saptırdıkları kişilerin günahlarının bir kısmını da yüklenecekler. Bakın ne kötü şey yükleniyorlar. Onlardan öncekiler tuzak kurmuşlardı. Bunun üzerine Allah binalarına temellerinden çarpmış da üstlerindeki tavan tepelerine çökmüştü. Azap onlara hiç fark edemedikleri yerden gelmişti. Sonra kıyamet günü onları rezil edecek ve diyecek: kendileri için kavga çıkarıp ayrılığa düştüğünüz ortaklarım nerede? Kendilerine ilim verilmiş olanlar diyecekler ki, bugün rezillik ve kötülük gerçeği inkar edenleredir. Özbenliklerine zulmedip durdukları bir sırada meleklerin vefat ettirdikleri kişiler şöyle diyerek teslim bayrağını çekerler: Biz hiçbir kötülük yapmıyorduk. İş hiç de öyle değil. Allah sizin yapmakta olduklarınızı çok iyi bilmektedir. Hadi girin cehennem kapılarından, uzun süre kalacaksınız orada. Gerçekten kötü yermiş kibre sapanların barınağı. Korunup sakınanlara Rabbiniz ne indirdi dendiğinde şöyle dediler: Hayır indirdi. Bu dünyada güzel düşünüp güzel davrananlara güzellik vardır. Ahiret yurdu elbette ki daha hayırlıdır. Gerçekten ne güzelmiş takva sahiplerinin yurdu. Adın cennetleri, girecekler içlerine. Altlarından ırmaklar akacak. Orada diledikleri şey kendilerinin olacak. Allah korunup sakınanları işte böyle ödüllendirir. Melekler canlarını temiz insanlar olarak aldıklarına şöyle derler: Selam size, yapıp ettiklerinize karşılık olarak girin cennete. Neyi bekliyorlar? Kendilerine meleklerin gelmesini mi, yoksa Allah'ın emrinin gelmesini mi? Onlardan öncekiler de aynen böyle yapmışlardı. Allah onlara zulüm etmemişti. Tam aksine onlar kendi kendilerine zulüm ediyorlardı. Sonunda yapıp ettiklerinin kötülükleri başlarına musibet olmuş, alay edip durdukları şey kendilerini sarıvermiştir. Şirke batanlar dediler ki, eğer Allah isteseydi biz de atalarımız da Allah dışında bir şeye ibadet etmez, ona rağmen hiçbir şeyi haram kılmazdık. Onlardan öncekiler de aynen böyle yaptılar. Resullere düşen açık bir tebliğden başkası değildir. Yemin olsun, biz her ümmete şöyle tebliğ yapan bir Resul görevlendirdik. Allah'a ibadet edin, tağuttan kaçının. Sonra bunlardan kimine Allah kılavuzluk etti, kimine de sapıklık hak oldu. Şimdi yeryüzünde gezip dolaşın da yalanlayanların sonu nasıl olmuş görün. Sen onların iyiye ve doğruya ulaşmalarını tutkuyla istesen de Allah saptırdığına yol göstermez. Hiçbir yardımcıları da olmaz onların.
Nahl 51-63. Allah buyurdu: İki ilah edinmeyin. O sadece bir tek ilahtır. Yalnız benden korkun. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Din de sürekli olarak yalnız O'nundur. Hala Allah'tan başkasından mı sakınıyorsunuz? Sahip olduğunuz her nimet Allah'tandır. Sonra size bir zorluk, keder dokunduğu zaman yalnız O'na yakarırsınız. Sonra da zorluk ve kederi sizden kaldırdığında içinizden bir zümre kendi Rablerine hemen ortak koşuverir. Kendilerine verdiklerimize nankörlük etsinler diye. Hadi zevklenin, nimetlenin, yakında bileceksiniz. Tutuyor, kendilerine verdiğimiz rızıklardan hiçbir şeyin farkında olmayanlara pay çıkarıyorlar. Allah'a yemin olsun ki iftira edip durduğunuz şeylerden kesinlikle hesaba çekileceksiniz. Tutuyor, Allah'a kızları nispet ediyorlar. Haşa, O bunlardan arınmıştır. İştah duydukları şeylerde kendilerinin mi? Onlardan birine kız çocuk müjdelendiğinde yüzü simsiyah kesilir. Öfkeden yutkunur da yutkunur o. Kendisine muştulananın utancından ötürü toplumdan gizlenir. Hakaret, eziklik üzere tutsun mu onu, yoksa toprağın bağrına mı gömsün onu? Bakın ne kötü hüküm veriyorlar. Ahirete inanmayanlar için kötülük örneği var. En yüce örnekse Allah içindir. Odur aziz, Odur hakim. Eğer Allah insanları zulümlerine karşı cezalandırsaydı, yeryüzünde debelenen bir şey bırakmazdı. Ama öyle yapmıyor. Onları belirli bir süreye kadar erteliyor. Süreleri geldiğinde ise ne bir saat geri kalırlar ne de öne geçebilirler. Kendilerinin bile çirkin bulacağı şeyleri Allah'a isnat ediyorlar. Dilleri de yalan düzüp donatıyor. En ileri güzellik onlarınmış. Kuşkusuz olan şu, onlar için ateş vardır ve ona en önden gideceklerdir. Yemin olsun Allah'a ki senden önceki ümmetlere de elçiler gönderdik de şeytan onlara amellerini süslü gösterdi. O bugün de onların dostudur, o gün de onların dostu idi. Onlar için acıklı bir azap var. Nahl 73-77. Allah'ın yanında bir de kendilerine göklerden ve yerden bir parçacık rızık veremeyen, buna güç yetiremeyen şeylere mi tapıyorlar? Artık Allah'a örnekler verip durmayın. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah şöyle bir örnekleme yaptı. Hiçbir şeye gücü yetmeyen, başkasının eşyası durumunda bir kul, köle ile bizden bir güzel rızıkla rızıklandırdığımız ve ondan gizli, açık dağıtan bir kişi.
Bunlar aynı olur mu? Bütün övgüler Allah'adır ama onların çokları bilmiyorlar. Allah şöyle bir örnekleme de yaptı. İki adam, birisi konuşmaz, hiçbir şeye gücü yetmez, efendisi, yöneticisi üstüne sadece bir yük. Efendi onu nereye gönderse hiçbir hayır getiremez. Şimdi bu adam dosdoğru bir yol üzerinde bulunup adaleti özendiren kişiyle aynı olur mu? Göklerin ve yerin gaybı Allah'ındır. O saate dünyanın sonuna ilişkin emirse bir göz açıp yummak gibi hatta ondan da yakındır. Allah her şeye kadirdir. Nahl 86-90. Şirke sapanlar Allah'a ortak tuttuklarını gördüklerinde şöyle derler. Rabbimiz, işte bunlar senin beri tarafından yalvarıp yakardığımız ortaklarımız. Bunun üzerine ortakları onlara şöyle söz dokundururlar. Siz kesinlikle yalancılarsınız. O gün hepsi Allah huzurunda teslim bayrağı çekmiş, iftira aracı olarak kullandıklarının tümü onları ortada bırakıp kaybolmuştur. Küfre sapıp Allah yolundan geri çevirenler var ya, bozgunculuk edip durmalarından ötürü onların azaplarına azap katmışızdır. Gün olur, her ümmet için kendi aleyhlerine, kendi içlerinden bir tanık çıkarırız. Seni de şu insanlar hakkında tanık olarak getireceğiz. Sana bu kitabı indirdik ki her şey için ayrıntılı bir açıklayıcı, bir kılavuz, bir rahmet, Müslümanlara, Allah'a teslim olanlara bir müjde olsun. Şu bir gerçek ki Allah adaleti, iyi ve güzel davranmayı, akrabaya vermeyi emreder. Tüm pisliklerden, edepsizliklerden, kötülükten, azgınlık, doymazlık ve kıskançlıktan yasaklar. Düşünüp ibret alırsınız ümidiyle size öğüt veriyor. Nahl 98-100. Kur'an'ı okuduğun zaman o kovulup taşlanmış şeytandan Allah'a sığın. Şu bir gerçek ki şeytanın elinde iman edip yalnız Rablerine dayananlar aleyhine hiçbir sulta, hiçbir kanıt yoktur. Onun sultası sadece onu dost edinenlerle, onu yönetici yapanlarla, onun yüzünden müşrikler haline gelenler üstündedir.